Bir İspanyol firması üç boyutlu yazıcı teknolojisini mutfaklara sokmaya hazırlanıyor. Foodini adı verilen mutfak robotu malzemeleri tepsiye bilgisayar kontrolünde diziyor. Firma yetkilileri Foodini sayesinde hazır gıda olarak satılan birçok ürünün evlerde taze malzemeyle yapılabileceği görüşünde.
We are printing with fresh, real, wholesome food.
Taze malzemeyle sağlıklı ürünler meydana getiriyoruz.
So rather than going to supermarkets and buying those packages of pre-processed, pre-made foods that have artificial ingredients, preservatives and additives, chemicals and ingredient names, we want people to come back into their kitchens and make those foods with fresh ingredients, and three D food printing can help with the food forming and assembly of those foods.
Süpermarketlerde satılan dondurulmuş, önceden hazırlanmış gıdalar koruyucu maddeler içeriyor. Oysa bu teknoloji sayesinde insanlar kendi mutfaklarında ürünleri taze malzemelerle yapabilecek. üç D gıda yazıcısı taze ürünleri istediğimiz formlarda bir araya getiriyor. Ancak tüketiciler üç D yazıcının mutfakta kullanılmasına çekinceli yaklaşıyor.
Yeah, I'm not sure whether, you know, presenting something that you three D printed would necessarily be the, uh, you know,
Bilemiyorum, üç D yazıcının yemek yapması bence pek gerekli değil. İkna olduğumu söyleyemem. Birbirinden farklı desenlere sahip kekler, kurabiyeler, hamburger ve pizzalar Foodini'nin marifetleri arasında yer alıyor.